Herkese merhabalar arkadaşlar. Gene arazide çıktık öyle bir dolaşalım dedik. Bir de arayıp veya işte Face'ten vesaire özelden yazan arkadaşlar oluyor. Yüzümüz tam gözükmüyor mu? Şöyle yaparsak herhalde bir şeyler olacak. Yok, gene aynı da neyse, yüzümü görüyorsunuz zaten, biliyorsunuz, önemli değil. Şimdi arkadaşlar bu derede işte ırmakta, çayda, suda altın bulma işinde bu işi hani ciddi anlamda güzel yapan ben iki kişi tanıyorum. Hani şahsen tanımıyorum, hani internetten tanıdığım kadarıyla söylüyorum. Adamlar işi güzel yapıyorlar. Fakat bu adamlar zannedersem bir tanesi şöyle bir şey demiş. İşte biz YouTube gelirlerimizi işte bu işi öğrenmek isteyen kişilere öğretmek için kullanacağız. Şimdi bunlar iki kişi arkadaşlar. Biri diğerinin hani nasıl söyleyeyim ustası. Kişi diyor ki ben de izledim videoyu, bana attılar. Hani adam böyle böyle diyor, bu ne iş diye attılar, tanıyor mu nedir ne değildir. Adamlarla hani ben bir sohbetim, bir yüz yüze görüşmüşlüğüm yok. Konuşmuşluğum da yok. Ama enteresan olan bir şey var. Şimdi vatandaş diyor ki biz diyor bu diyor YouTube'dan gelen gelirleri diyor sizlere diyor bu işi öğretmek için harcayacağız diyor. Nasıl? Adama işte siz yazacaksınız, atıyorum işte ben Balıkesir'de oturuyorum. İşte bizim burada böyle bir dere var. Bu derede ben bu işi öğrenmek istiyorum. Gel bana öğret.
Adamlar burada hani bu YouTube geliri nasıl neye harcanıyor? Adamlar oraya gidiyorlar. Giderken işte oradaki konaklaması vesaire bunları YouTube gelirleriyle karşılayacaklarını söylüyorlar. Şimdi vatandaşın dediği iyi, güzel ama şöyle bir sıkıntı var. Şimdi madem hani öğretmek istiyor bu işi, madem herkes öğrensin, bilsin istiyorsun, Allah'ın adamı sen gitme, sen gitme. Şimdi bu adamın söylediği derede, ırmakta her neyse altın olup olmadığı belli değil. Şimdi altın var mı yok mu? Adam ilk defa gitmiştir oraya, belki tencere kapağıyla baktı, belki saçla baktı, saç kavurma şeyiyle. Hani belki pan aldı, panla baktı veya savak aldı, savakla baktı. Ama sıkıntı olan şey hani belki de yok orada hiçbir şey. Sen madem hani güzel bir iyilik yapmak istiyorsun, senin videosunu çektiğin bir sürü yer var. Altınları çıkartıyorsun. Hani güzel altın veren yerler biliyorsun. Çağır adamı oraya. Yerleştir bir tane otele. Hani evine de götürme. Bir otele yerleştir. Adama orada bir gün öğret. Sabahtan akşama kadar. Adamı ağırla gönder. Hiç yoktan adam hani nerede altın çıktığını bilsin. Aradığı zaman görsün altın orada nasıl. Yani o yüzden hani vatandaşlar yazmışlar bana, bizim işte arkadaşlar. Adam böyle böyle diyor, ne iş diyor. Şimdi huylanmalarında haklılar. Niye haklılar? Aslında bu adamların amacı tamam işi öğretmek ama bir yandan da yer öğrenmek. Anlatabiliyor muyum? Bir yandan da diğer yerleri öğrenmek. Şimdi gezemiyorlar. Hani işte Balıkesir'de ne var? Karamböl'e gitmek istemiyorlar veya Adana'da ne var? İşte atıyorum Kayseri'de ne var? İzmir'de ne var?
Bu adamlar hem videonun izlenmesini çoğaltıp gene parayı götürecekler. Bir yandan da yeri öğrenecekler arkadaşlar. Yani bana göre işin amacı bu. Ha işte oraya varmışken de adama diyecekler ki işte panı şöyle yap. İşte virajlarda içeri değil de genelde dışarı atar altını. Sen dışarı taraflara biraz bak. Hani dışarı derken arkadaşlar yanlış anlamayın, sudan dışarı değil. Viraja şöyle gidiyor ya, şöyle girerken siz şu tarafa bakacaksınız, şu yüze. İçeri bakmayacaksınız. Yani şöyle gittiği zaman şöyle atar, orada işte taş, toprak ne varsa oraya vurur. Direkt virajın karşısı yüzüne vurur arkadaşlar. Orada da kalır. Ha iç tarafta çıkmaz mı? İlla ki çıkar. Yani hani çıkmaz diye bir şey yok. Bakmak lazım. Ama dediğim gibi hani atıyorum 1 gram dışarıdan çıkacaksa 0,50 gram 50 sent şeyden çıkar. İçeriden çıkar. Olay o. Bu vatandaşın hocası var bir tane Ekrem diye. İkisi bir yapacaklar. Ekrem hocanın bir videosunu izledim ben. İşte o da şey diyor videoda. Ya diyor işte bana diyor yer soruyorsunuz diyor. Yer söyle bana, yer söyle bana diyorsunuz diyor. Öyle bir dünya yok diyor. Arayacaksınız, bulacaksınız diyor. Şimdi sonradan da işte bu vatandaş ben Ekrem hocamla işte YouTube gelirlerimi birleştirip işte biz öğrenmek isteyen arkadaşlara gidip işte böyle yapacağız, şunu göstereceğiz, şöyle yapacağız demesi biraz tabii enteresan. Yani bunu canlı yayında aslında tartışırım. Yani eğer o arkadaşlar da izlerlerse beni aslında şey de söyleyeyim yani benim için bir sıkıntı yok. Kendi içinde sıkıntı olmaz. Aksine öğrenmiş olursunuz. Onu da izlersiniz. Altının Saf Hali diye bir kanaldaki işte kanal sahibi arkadaş. Öbür Ekrem Hoca dediği de Altın Akışı diye bir kanal. Ha, Dediğim gibi adamlar yapıyor mu bu işi? Çok güzel yapıyorlar. Hani işi biliyorlar. Ama yaptıklarının dışında hani bu tarz konuşmalar ne bileyim bana bir tuhaf geldi yani, pek hoşuma gitmedi açıkçası. Madem herkese öğretme isteyen var, çağır adamı, gel kardeşim bir gün işte bir Ekrem Hoca'dan bir kendinden bir yer hangisi verimliyse ne olur adama bir gram altın ver gönder, ne olur yani. Adam görsün yani altının şekli orada, hani pandaki duruşu o kadar şeyin içinde nasıl ayırt edecek? Yani altından anlamayan, bilmeyen o kadar çok insan var ki yani. Yani altını bilmeyen derken deredeki altını çıkartmayı bilmeyen. Adam her yerde altın arıyor. Ha, az evvel ben bir yere baktım. Öyle gözüme çarptı. Güzel bir yer. Çubukla baktım. Var. Hani altın var gösteriyor çubuk. Şey yaptım. Panlama yaptım. Biraz aldım numune. Panlamayı yaptım. O sıra biri geldi. Artık çoban mıydı? Orada bes çiftliği falan var. Su alıyorlar dereden. Su çekiyorlar kendilerine. Öyle biri miydi artık neydiyse ya da benim gibi geziyordu bilmiyorum. Ne yapıyorsun, ne ediyorsun falan işte ne arıyorsun falan. Duymuş, bilmiyor ama. Bir de bu işte DMX'de Amerika'daki işte Alaska'daki Nabit altın arayanları falan izlemiş. Ya diyor burada var mı diyor. Sadece Amerika'da diyor var biliyorduk biz diyor. Dedim var. Hani aramasını bilirsen var. Ondan sonra şimdi buldun mu dedim. Var da hani çok dedim minimal bir şey. Uğraşmaya değmez. Ya hele bakayım nasıl bir şey, hele bakayım nasıl bir şey. Şimdi hani ufak tefek gözüküyor ama belli belirsiz. Dedim ya usta dedim, ben sana dedim bunu nasıl göstereyim şimdi dedim ya. Mercek yok, bir şey yok. Sana dedim şu desem dedim gülüp geçeceksin dedim. Hani çünkü bilmiyor. Adam bilmiyor.
Onun görmek istediği şey <laughs> böyle pirinç gibi veya işte küçük, daha küçük bir şey yani gözde böyle net görecek onu. Dedim vallahi usta net görünür bir şey yok şu an dedim ya. Sen dedim hani isteğini arzunu ben biliyorum da o bende yok şu an dedim. Adam gülüyor. Yani demek istediğim şu arkadaşlar. Eğer bu arkadaşlar milleti öğretmek istiyorlarsa benim de nacizane onlara tavsiyem ya çağırsınlar. Atıyorum adam yazmış misal işte ben öğrenmek istiyorum. Osman kardeşim Mehmet neyse işte abi kardeş amca dayı neyse çağır gelsinler oraya. Zaten öğreten bir gün diyorsun. Bir gün için kendini yorma oraya gitme. O adam gelir ama sana. Al biletini adamın otobüs biletini. Öyle ya. Akşama kadar öğret. 2 saat uyusun sabah. Kalksın akşama kadar öğret. Akşam da uğurla gönder. Yani bu bence daha çok tutar. Öbür türlü şimdi kimse yanlış anlamasın. Ben tutup da hani bir yerde define bulduysam ben burada define buldum. Gel göstereyim sana işareti nasıl aranıyor, nasıl ediliyor diye göstermem yani. Ben alamadım sen al. Ben yiyemedim sen ye. Öyle bir dünya yok. Adamlar yani işi biliyorlar ya. Hem diyor ki hemen diyor şimdi diyor boşa diyor yazmayın diyor. Hani diyor videoda diyor söyleyeceğiz zaten diyor ne zaman ne olacağını diyor. Bu işte programa ne zaman başlayacağımızı diyor. O zaman diyor yazarsınız diyor biz diyor gideriz diyor. Hani geliriz diyor seçtiğimiz kişiye diyor. Şimdi işin kurnazlığı atıyorum ben öğrenmek istiyorum. Adamın çalışmalarını da beğeniyorum. Sürekli onun videoları izleyeceğim. Her attığı videoyu şak diye izleyeceğim. Ben izleyeceğim, sen izleyeceksin, öbür izleyecek, belki izleyecek. Güzel iş. Hem video izlemesi artacak, abone sayısı artacak, hem gidecek mekan öğrenecek. Tabii.
Yani gidip hani tek tek uğraşmayın diyor adam. Adamlar diyor bana gelsin diyor, ben diyor halledeyim diyor. Bir gün diyor ona öğretim diyor. Hadi biz gidiyoruz diye diyor. Gerek diyor motoru <laughs> sabaha takak diyor. Vererek gözüne. <laughs> Öyle bir dünya yok arkadaşlar. Madem herkese öğretmek istiyorsunuz, siz gidene kadar, adama şey yapana kadar net olan bir yere götürürsünüz. Hani kesin olan bir yer götürürsünüz. Adama öğretirsiniz işi. Bak kardeşim altın bu. Böyle çıkıyor. Buralara bakıyor. Akşam da yemeğini yedirir gönderirsiniz ya. Yani altın doğada çok. Definesi de çok. Nabit altın da çok. Altın çok. Mineral olarak da çok. O yüzden hani bu şeyi bir söyleyeyim dedim. Ha dediğim gibi gene söylüyorum arkadaşlar. Hani bu bilmiyorum kaçıncı söyleyişim. Ama hani adamlar yapıyor. Adamlar güzel çalışıyor. Güzel yerler tutturmuşlar. Ha bende yok mu? Bende de var ama açık söyleyeyim onlarınki gibi değil yani. Artı bir de her zaman gidemiyorum ben. İşlerden dolayı hani araziye bile çıkamıyorum. Yazın ben de böyle kışın ama çıkarım. Bu arada arkadaşlar kanalı kapatacağım. Yeni bir kanal açacağım. Buradaki videoları oraya taşıyacağım. Bu kanaldaki videoları oraya taşıyacağım. Zaten görürsünüz. Yani siz bu işi takip ediyorsunuz nasıl olsa beni gene yakalarsınız. Bilmiyorum şimdi şu olacak adı kanalım desem yalan söylerim arkadaşlar. Bilmiyorum, kafamda hiçbir şey yok. Belki açmam da yani belli bir süre. Ama bakalım, kapatmayı düşünüyorum. Çünkü yaramaz adam çok. Yani hani köprü meselesi yapan adam çok şöyledir lan.
Köprü meselesi yapan adam çok arkadaşlar kanalda. Onu da ben sevmiyorum. Köprüyü geçene kadar ayıya dayı demeye çalışıyor. O kardeşimsin, cansın, ciğersin falan fıstık. Canlı yayın yapayım dedim de canlı yayında da şey yetmedi herhalde. Telefonun hafızası bayağı olması lazımmış. O da ben telefonun hafıza fazla olmayınca şimdi canlı yayın başlatmadı. Vallahi arkadaşlar <laughs> hiç hevesim kalmadı ya. Eskisi gibi yani. Dur şöyle. Bu da beni sevdiği uğraşıyor. Lan bir git oğlum. Hiç eskisi gibi öyle defineymiş. Hani bir fıkra mı diyeyim, hikaye mi diyeyim var ya, adamı İstanbul'a göndermişler taş toprağı altın diye. Adam pazar günü mü, cumartesi günü mü iniyor İstanbul'a. Boğaz Köprüsü'nden geçerken ayağına altın takılıyor. Ayağının tersini şey vuruyor altına. Aman diyor bugün de diyor işte tatil günü diyor, çalışılır mı diyor. Bizimki de o hesap oldu biraz. Aman hiç defineyi de görsem, şey de görsem, işareti de görsem artık hiç ilgimi çekmiyor, şey yapmıyorum. Geç şöyle ya. Bak aşağı. Bak. Yürü. Bak. Bir yemek yedik. Çay içiyorum. Gidek diye sıkıldı şimdi. Derdi o. Hiçbir şeyden tad almıyorum arkadaşlar. Öleceğim mi acaba? O dediğim arkadaşlar da hani bana kızmasınlar. Ben az çok biliyorsunuz siz net konuşurum. Her şey bende nettir. O yüzden hani sıkıntı etmesinler. Ama ben dediğimi nacizane bir fikrim dinlerlerse kendileri daha çok kazanır. Yani. Ama direkt böyle biz gerek sizin yerinize bakak.
Yani öyle bir dünya yok. Ben şahsen çağırmam ya. Niye çağırayım ben seni? Gel ben çıkartamadım altını, sen çıkar. Öyle sen beni çağır. Kafayı takınca takıyorum ben de, değil mi? Arkadaşlar dayağı yiyeceksin şimdi ha. Geç şöyle. Git. Sıpa seni. Ha. Valla arkadaşlar çubuk satıyorum. Hani işaret çözüyorum halen. Şey yapıyorum. Gönderiyorlar işte. İstiyorlar. Bir onlara bakıyorum. Ama dediğim gibi gidip de kendim aramıyorum. Geçen bir tanesi yazmış hani define videoları çekmiyorum artık diye. Ne bileyim ayağım gitmiyor ya arkadaşlar. Harbi söyleyeyim ayağım gitmiyor yani. Bilmiyorum, istiyorum. Birkaç yer var. Hani olduğunu düşündüğüm birkaç yer var. Ama ne hikmetse şey yapamıyorum, gidemiyorum yani. Gitmeyi istiyorum, gidemiyorum arkadaşlar, bilmiyorum. Ay ay arkadaş. Bir saniye. Neyse ya. Şarjına bakayım dedim. Telefonu da şuradan çıkartak da takak şarjımızı. Gerçi bırak boş ver ya. Şarjım benim arkadaşlar. Böyle power bank falan değil yani. Size de tavsiye ederim böyle araziye çıktığınız zaman Bir tane motor aküsü alın 12 volt 7 amper veya daha fazla. Bu arabaya takılan, çakmaklığa takılan şarj aparatlar var ya. Bir tane ondan akünün artısını o çakmaklık aparatının ucuna takıyorsunuz, bağlıyorsunuz. Eksisini de şeye yanda o çakmaklığın şeyin aparatın yanlarında şeyler var. Oraya bağlıyorsunuz. Ondan sonra devam ediyorsunuz. Takıyorsunuz şarj kablonuzu. Telefonunuzu, kameranızı dolduruyorsunuz arkadaşlar. Ha şimdi bir tane invertör yapacağım. Ondan sonra 12 220 ondan uğraşıyorum. Şu dedektörle yarım kaldı. Dedektörle uğraşamıyorum. Çıkartacağım, yapacağım dedim. Yani yalan söylüyor gibi de olmak istemiyorum. Vallahi arkadaşlar yoğunluktan inanın hiç yani ne invertöre bakabildim ne dedektörle uğraşabildim. Hani bakalım ya, Allah büyük. Sonuçta herkes bu işi biliyor zaten. Herkes bu işin ustası, piri, define işinin. Geçen adam biri işte resim yollamış. İşte bu ne, bu ne?